Merhaba. Bugünkü konumuz intikal. Bir muris var ve bu muris vefat eden, vefatından sonra mirasçılara miras bıraktı. Mirasçıların ilk yaptığı iş nedir? Bir veraset ilanı çıkarmaktır. Yani miras hakları kimlere ait bu belge çıkarılır. Arkasından bu belgeyle vergi dairesine başvurup ilişiği kalmamıştır. Yani vergi dairesinde hiçbir borcu yoktur yazısı alınmasıdır. Bu süreçleri herkes tamamlıyor. Ama bundan sonrası biraz ötelenen bir konu. Gayrimenkul varsa miras bırakanın mirası arasında bunun mutlaka mirasçılar tarafından kendi üzerlerine intikallerinin yapılması gerekmektedir. Bu ötelenen bir konu ama aslında oldukça önemli bir konu. Vaktiyle bu yapılmalıdır. Bunun içinde birden çok mirasçı bile varsa sadece içlerinden birinin bu başvuruyu yapması tapu dairesi tarafından işlemi başlattırır. Ve hiçbir muris, yani beş tane muris, e, mirasçı vardır. Bu beş mirasçıdan biri işlemi gider, sonlandırır ve bütün herkes adına bu işlem gerçekleşmiş olur. Neden önemlidir? Yarın öbür gün satmaya karar verdiğiniz zaman ya da paylaşmaya karar verdiğiniz zaman önce bu işlem yapılması gerekmektedir. Lütfen vaktiyle intikal işlemini gerçekleştirin.